Rize Kuş Evi'nden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size üretimhanemi göstermek istiyorum. Çünkü bu konuda merak eden arkadaşlar vardı zaten. Gelip görebilenler var ama il dışından göremeyip de merak eden arkadaşlar da vardı. Üretimhanede kullanmış olduğum kafesler, kuşlarımızın bir kısmı, folluklarımızın ebatları hakkında ufaktan bir bilgi vermek istiyorum ben size. Üretimhanemizde şu anda aktif olarak çalışan takım sayımız 90. İlerleyen zamanlarda şu anda karşımda görüyorum ben. Birazdan göstereceğiz sizlere de. Kendimize bir sonraki sezon için ayırmış olduğumuz takımlar, yavrular var. Şu anda damızlık altı durumundalar. Onları da aktif hale getirdiğimiz zaman bu odanın diğer kalan kısımlarını da kafes haline getirip hedefimiz şu anda 150-200 takıma çıkarmak bu üretimhanemizi. Burada görmüş olduğunuz gibi kafeslerimiz 45'e 35 seba kafes kullanıyoruz arkadaşlar. Altlarında ızgara kesinlikle kullanıyorum. Çünkü hastalıkların başlıca sebeplerinden biri zaten hayvanların dışkılarıyla temas etmeleri, bakteri oluşumundan kaynaklı hastalıklar zaten. Yuvalık ölçülerimden ziyade yuvalıklarımın şekli şu şekilde. Kayar kapak kullanıyorum ben. Normalde yan tarafa almış olsaydım daha hoş bir görüntü olacaktı ama bu sefer takım sayım aşağıya düşüyordu. O yüzden mecburen ön tarafa takmış bulunmaktayım. Ölçüleri yanlış hatırlamıyorsam 23'e 19 olması gerekiyor diye hatırlıyorum. Ama içerisindeki folluklar büyük boy. Dişimiz çıktı içinden. Şu şekilde göstereyim ben size. Büyük boy plastik folluk kullanıyorum arkadaşlar. Akıllı yemlik, tek tünek normalde pek kullanma alışkanlığım yok. Sağ taraftaki ve sol taraftaki kafeslerimde sadece tek tünek kullanıyorum. Onun da sebebi zaten yuvalıkların önündeki tüneğe atlama şansları olduğu için hayvanlar rahat bir şekilde burada çalışabiliyor arkadaşlar. Diğer türlü çift tünek kullanıyorum. Burası salma kafesler. Şu anda hasta olan iki tane kuşumuz var. Kursak mantarı hastalığına yakalanan bir kuşumuz var. Onunla ilgili de bugün içerisinde size bir video çekmeyi düşünüyoruz. Burası bizim kullanmış olduğumuz salmamız arkadaşlar. Normalde erkekler ve dişiler olmak üzere ikiye ayırmıştık yavrularımızı ama siz de bildiğiniz üzere bazı cinsiyetler karışabiliyor. Şu anda içinde birkaç tane dişi kalmış durumda. Bu takımlarımızla, bu yavrularımızla önümüzdeki sezon en kötü ihtimalle 4 ay sonra falan, şu anda 3 aylık oldular, 4 ay sonra falan çalışmayı düşünüyoruz. Bu sezonun son ağzını bunları da çalıştırmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Hem bir tecrübe kazanırlar hem de nasıl çalıştıklarını görmüş oluruz. Burada şov jumbolarımız var, jumbolarımız var, kremiyolarımız, İngilizlerimiz, albino, lutino, rainbow'lar, spangle'lar, hemen hemen her cins kuşumuz var arkadaşlar. Sadece Japonesleri üretimini durdurduk. Çünkü bizim yaşamış olduğumuz şehirde çok fazla merak edilen bir ırk değil. Hatta bilinen de bir ırk değil. Burada ufaktan bir kavga var. Hemen müdahil olalım.
Genellikle kalın kuşlarla çalışıyorum. Yerli ırkı elimde yok. Arkadaşlar renk çalışmayı ve kalın kuşlarla çalışmayı seviyorum. En alt salmada da şu anda kullanmış olduğumuz damızlıkların bazıları var. Dinlenme aşamasında olanlar var. Her zaman elimde birkaç takım, en azından 10 tane dişi bulunduruyorum. Çünkü üretimde dişiler yoğrulabiliyor. O yüzden değiştirmeyi tercih ediyorum veya anlaşmama durumunda değiştirme söz konusu olabiliyor arkadaşlar. Normalde salmamız fulldü ama rezerve çalışmış olduğumuz için yavrularımızın çoğunu gönderdik. Burada çok az yavrumuz kaldı. Burayı da ikiye böldük arkadaşlar. Kalın ırklarımızı aşağıya aldık. Şov jumbolar, jumbolar, İngilizler alt katta, üst katta Çekoslovak kuşlarımız var. Renk çalışmış olduğumu zaten söylemiştim sizlere. Kuşların renklerinden de görüyorsunuzdur umarım. Buradaki düzenimiz bu şekilde arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda yine demiş olduğumuz gibi karşı tarafı, bu tarafı komple kafeslerle donatıp üretim kapasitemizi arttıracağız. Bir diğer üretim odamıza geçelim. Yan taraftaki. Burada hali hazırda çalışan takım sayımız 65 arkadaşlar. Burada şöyle bir düzen oluşturmaya karar verdik biz. Kalın kuşlarımızdan şov jumbolarımızı, jumbolarımızı, rainbow'larımızı, İngilizlerimizi ve yavaş yavaş kırıktan çeke doğru böyle bir sıralama yapmaya çalıştık. Aralarında karışan takımlar tabii ki de oldu. Irk büyüdükçe kafeslerimizin ebatları da büyüdü arkadaşlar. Şov jumbolar için kullanmış olduğumuz kafesler 70'lik kafesler. Kafes düzenimizi de şu şekilde anlatalım size tekrardan. Akıllı yemlik, suluk, çift tünek, gaga taşımız, yuvalığımız, alt ızgaramız ve taban altında da master cips veya başka bir çam talaşı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ucuza kaçıp ızgarasız kafesler kullanmayın arkadaşlar. Bu önemli bir konu. Onun haricinde kullanmış olduğumuz kalsiyum bloklarımızın içerisinde bulunan mineraller sayesinde kuş kumu kullanmıyoruz. Burada kuş kumu kullanmıyor musun diye soracak olan arkadaşlara peşinden bir cevap vermiş olalım arkadaşlar. Buradaki kuşlarımızın düzeni ve kafes şeklimiz bu şekilde arkadaşlar. Bir başka dikkat etmeniz gereken konulardan biri, burası tek oda olmadığı için iki tane farklı havalandırma iki odamızda bulundurduk. Burada görmüş olduğumuz havalandırma 350 metreküp hacmindeki bir odayı temizleyecek güçte emiş gücü olan bir havalandırma arkadaşlar. Belirli saatlerde çalışıyor. Aynısından diğer odamızda da var. Emme özelliği olduğu için de uzattık ve daha sert bir emiş yapsın. İçerideki kokuyu, kuşların dışkılarında yoğunlaşan azot kokusunu havada bulunduğu için rahat bir şekilde çekebilsin diye ortaya kadar getirdik. Burada bir başka bahsetmemiz gereken konu LED ışıklandırmalarımız var.
Normal beyaz ışığımız var. Bir de gece lambamız var arkadaşlar. Bununla ilgili de sizlere öneminden bahsetmek için bir video çekmeyi düşünüyorum. Burada şu anda özetlemek gerekirse 3 farklı aydınlatma sistemi var. Gün ışıkları, led ve gece lambası. Ayrıyetten iki odamıza birden emiş gücüne sahip havalandırmalarımız var. Artı holde bulunan büyük alanımızda da emiş gücü olmayan bahçıvan aspiratörümüz var arkadaşlar. Şu aslında gündüz vakti çekebilseydik manzaramızı da göstermek isterdik. Rize merkez hemen karşımızda kalıyor. Biraz üstte kalıyoruz biz. Güneş o yüzden önemli kuşlar için de güzel güneş ışığı alması için camlarımızı büyük bir şekilde güneşin doğduğu taraftan açmaya karar verdik ve bu şekilde yaptık arkadaşlar. Bir önceki videomuzda gördünüz mü bilmiyorum veya Instagram'dan takip edenler büyük ihtimalle görmüşlerdir. Burada normalde portkus papağanlarımız vardı. Onları yakın bir arkadaşımıza sahiplendirdik. Bunlar yan odamızdaydı, daha fazlaydı. Bunları da sahiplendirdik. Şu an son bir takımımız kaldı. Yavrularını yeme düşürdükten sonra bunlar da gidecek. Beni bilen az çok biliyor. Düzen, temizlik konusunda biraz takıntılıyım. O yüzden PVC'lerde bir sıkıntı yaşamadım. Çokça sorulan bir soruydu bu da. PVC'lerde bit pire olayı nasıldır arkadaşlar diye. Böyle bir sıkıntı ben yaşamadım. Bu tamamen sizin bakımınızla alakalı bir durum. Bunlar da gittikten sonra girecek olan kafesleri oraya, oradan da kalanları buraya yine yerleştirmeyi düşünüyoruz. Burada zaten üretimhanemizin en çok kullanmış olduğumuz alanı burada. Mamalarımızı rahat bir şekilde sularımızı ve temizliğini yapmamız için mutfak olarak buraya kullanıyoruz arkadaşlar. Burada buzdolabımız var. Sebzelerimizi ve ilaçlarımızı, vitaminlerimizi, minerallerimizi burada muhafaza ediyoruz. Temizlik yaparken güzel oluyor. Güzel bir ses sistemimiz var. Elektrik şartelleri, panoları, her şey burada. Tekrar buradan göstermiş olayım. Zamanlayıcılı iç aydınlatma arkadaşlar. Beyaz ışıkla alakalı zamanlayıcılıdır. Saatlerini de bir sonraki videoda açıklarım ben size ışıklandırma ile çekecek olduğumuz videoyu. Burada da yine zaman ayarlı gün ışığımız var. Burada salondaki aydınlatmayla alakalı bir şartelimiz var. Bu fanlara bağlı olan elektrik şartelimiz arkadaşlar. Bu da ana trafo merkezimiz. Buradakilerde gece lambasını zamanlı bir şekilde yakıp söndürmesi için kullanmış olduğumuz bir zaman ayarlı sayaç. Bu da fanları zaman ayarlı bir şekilde kullanabilmemiz için kullanmış olduğumuz zaman rölesi. Kullanmış olduğumuz yemden bahsedelim arkadaşlar. Aydeniz profesyonel üretici yemi kullanıyoruz. Yemimizin karışımını şu şekilde gösterebiliriz size. Yemimiz şu şekilde arkadaşlar. Işıktan çıkayım. Kesinlikle toz yok. Toz olayı gayet önemli arkadaşlar.
İçerisinde kullanılan rasyon oranları ve tohumlar gayet güzel. Bununla ilgili de sahip olmak isteyenler bize DM yoluyla ulaşabilirler. Bayiliğini aldık. Kullanmadığımız hiçbir şeyi de önermiyoruz. Bir diğer bahsetmemiz gereken konu, gelen misafirlerimizi artık karşılamayacağız. Çünkü üretimhaneye kimseyi, yani birilerini sokmak aslında pek mantıklı değil. Sadece şeffaf bir üretim yapmak için böyle bir ortam hazırlamıştık ama en yakın zamanda burayı kaldırıp hatta şurayı da bölüp gelen müşterilerimizi arka tarafta ağırlamayı düşünüyoruz. Çünkü gelen insanlar çok fazla sağa sola gittikleri için hayvanlarımız stres altına girebiliyor. Burada uzaklardan fotoğraf, video isteyenler için kuşlarımızı fotoğraflamış olduğumuz light box'ımız var arkadaşlar. Aynı camın ebatında bir cam da burada var. Taban altlığımızda ve yuvalıkların içinde kullanmış olduğumuz çam cipslerimizin çuvallarını buraya koyduk. Burada zaten bildiğiniz üzere Nilmix'in bölge bayisiyiz arkadaşlar. Nilmix mama kullanıyoruz. Sahiplenmek isteyenlere buradan veya il dışından isteyenlere kargo ile gönderimini sağlıyoruz. Nilmix'in elle besleme mamalarını da kullanıyoruz ve satışını yapıyoruz arkadaşlar. Ve en son olarak da kullanmış olduğum kalsiyum bloklarımız. Bunları yani bunun içerisinde bulunan bileşenler sayesinde kuş kumuna falan ihtiyacımız kalmadı. Kafeslerdeki yoğunluğu azaltmış olduk ve kuşlarımız için de gayet başarılı bir ürün oldu. Bunun da satışını yapıyoruz arkadaşlar. Şu anda gösteremiyorum çünkü elimizde kalmadı. Normalde kafes ve ekipman satışlarımız da var arkadaşlar. Şu anda maalesef ki stoklarımız tükendi. Siparişlerimiz var ama pandemiden dolayı maalesef geciktiler biraz. Onun haricinde söylememi istemiş olduğunuz, merak ettiğiniz başka bir konu varsa bu videomuzun altına bizlere bunu soru olarak iletebilirsiniz arkadaşlar. Instagram adresimizi zaten her tarafta söylüyoruz. Rize Kuş Evi Instagram adresinden bizleri takip edebilirsiniz. Ayrıyetten sorularınız olursa info@rizekusevi.com e-posta adresinden bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Telefon numaralarımız da orada hali hazırda var. Ve şundan da bahsedeyim, sıkça sorulan bir soru daha: konumunuz neresi, yeriniz nerede kalıyor? Arkadaşlar üretimhanemiz Kaplıca Mahallesi Rize merkezde bulunuyor. Konum olarak da rizekuşevi.com adresimizde konumumuzu paylaştık. Oradan rahatça bulabilirsiniz arkadaşlar. Başka merak ettiğiniz bir soru olursa üretimhanemizle ilgili tekrar söylemekte yarar var. Sormaya çekinmeyin, sizler için çekmeye çalışırız. Hoşçakalın.